Merhaba Akrep Burcu ve özellikle yükselen Burcu Akrep olanlar, Mart 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve özellikle danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Geliyoruz Mart ayına. Mart ayına 3 Mart'ta Mars'ın İkizler Burcu'na geçişiyle başlıyoruz ve çok güzel etkilerle dolu bir ay sizi bekliyor. Mars sizin 8. ev konularınızı harekete geçirmek adına adeta burayı tetiklerken 4. evden Merkür'ün de zihin, iletişim ve özellikle düşüncelerimizi ifade etmek adına güzel üçgen bir kontak açısı olacak. Bu 4. ev ve 8. ev konularını böyle hem düşünüp hem harekete geçmek hem de artık böyle beklediğiniz, dile getiremediğiniz, bir türlü çözüm yolu bulamadığınız konularla ilgili artık aksiyona geç, daha böyle kararlı ol anlamına geliyor. Merkür bir şey düşünmekle çok ilişkili ama karar verip harekete geçirmek adına biraz daha pasif bir gezegenken Mars burada işte o cüretkar doğasını Merkür'ün zihin yapısıyla birleştirerek hem karar vermek hem de harekete geçmek adına güzel etkiler sunacaktır. Peki bu konular neler? Özellikle miras konularını ifade eder ilk etapta, çünkü 4 ve 8 ikisi de miras konularının çok aktif gündeminde evler. Bununla birlikte hazır gelen paralardır bu, özellikle burs, nafaka ya da miras da zaten bu yüzden bu evin konuları içerisinde hayatımızdaki zor meselelerimizdir. Ebeveynlerle yaşamış olduğumuz zorlu süreçlerdir. Bu konularla ilgili iletişime geçmek adına çok kararlı olacağınız bir gündem sizi bekliyor. Eşin maddi durumu ya da eşin ailesiyle ilgili gündemler de yine buna dahildir. Ebeveynler ve onlarla ilişkilerinizde de karar vermek, düşüncelerinizi artık hani rahat bir şekilde ifade etmek, çözüm yolu bulmak için bu harekete geçmek, hani pasif kalmak yerine artık o zorlu meselelerinizi halletmek adına 3 Mart ve sonrasında çok güzel etkiler var. Muhakkak ki değerlendirmenizi öneriyorum. Sonrasında 13 Mart'ta Balık Burcu'nun 23 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yenilik sizin 5. ev konularınızla ilgili. 5. ev aşktır, özellikle bekar bireyler için. Uzun zamandır hani nerede bu aşk diyor iseniz işte bu yenilik, körü körüne bağlanacağınız ki biraz böyle fazla saf yanınızın ortada olacağı, belki böyle çok hayalinizdeki umduğunuzdan da daha iyisi olmuştur muhtemel ki bu kadar böyle körü körüne bağlanıp gidiyorsunuz. İşte çok güzel bir yenilik var aşk konuları ile ilgili, çok keyifli bir aşk var ancak siz burada biraz saf, Fazla hemen bağlanma, fazla o olayın bu duygusal eğilimine kapılıp gitme etkileriyle dolu bir yenilik sizi bekliyor. Özellikle de böyle aşk arayan, uğraşan ya da hali hazırda böyle hayalinizi kurduğunuz bir birey var ise işte bunu hayatınıza geldiğini gösteriyor. Çünkü Neptün hayal kurmaktır. Muhtemel ki bu çok olası olmayan bir insan profilinin hayatınıza gelmesi. Hani beklediğinizden, belki umduğunuzdan daha iyisi gibi. Çünkü Neptün hayal kurmaktır. Hayalimizdeki şeyin bir nevi hayatımıza gelmesi gibi ilişkilendirilir. Venüs'ün Neptün'e verdiği en güzel destek mutluluktur. Birey o şeyi yaparken çok mutludur. Çünkü bu yeniliğin doğasını çok etkilediği için Venüs ve Neptün, ben bunları özellikle anlatıyorum, Venüs'ün Neptün'ün doğasını. Bu yeniliğe çok yakın kontakta, 23 dereceye çok yakın. O yüzden Venüs Neptün doğasında bir yenilik sizi bekliyor 13 Mart civarı günlerde. Bunun nakşatrası Purva Bhadrapada gerçekleşiyor. Bu delice sevmekle çok ilişkili. Çok aklın, çok fikrin, çok düşüncenin ön planda olmadığı bir yenilik aslında. O yüzden böyle aşk evinde özellikle bunu daha da çok tetikleyecektir. Burada tabii herkes bekar ve aşkla ilgili bir döngüde değil. Özellikle çocuklu bir bireyseniz, çocuklarınızın hayatıyla ilgili de bir yenilik mevcut. Daha kaliteli bir eğitim programı ya da daha kaliteli hani bir hayat standardı. Ama çocuklarınızın hayatıyla ilgili hayal ettiğiniz bir şeyi gerçekleştirme fırsatı buluyorsunuz bu döngüde. Bu hayal ettiğiniz şey her ne ise çocuklarınızın hayatında çok olumlu gelişmelere de yol açıyor aynı zamanda. Sonrasında bu evin diğer bir anlamı da borsa ve böyle spekülatif yatırımlardır. Eğer böyle parayla ilgili uğraşmayı seven, özellikle böyle maddi kaynaklar, daha çok böyle spekülatif yatırımlara yatıran, böyle bir uğraş ve hengamenin bir içerisinde iseniz burada da yine bu konularla ilgili bir yeniliğiniz var. Ancak burada aman dikkat diyorum, çünkü Neptün yanılgıdır. Puslu bir havada önünü görmediğiniz bir yolda delice bir şeyin hani sonucuna varmak için koşmaktır gibi düşünülebilir. Ama dediğim gibi puslu bir hava olduğu için net olmayan, sonu belirsiz bir yolda koşuyorsunuz. Hani sizde ciddi bir kayıp da oluşturabilir ya da daha problematik bir döngüye de sürükleyebilir. O yüzden burada daha belirsiz bir Neptün enerjisi olduğu için daha kontrollü ve dikkatli olmak size daha fayda sağlayacaktır. 15 Mart'ta Merkür Balık burcuna geçecek. Şimdi burada bir yenilik oldu. Evet, aşkla ilgili artık gündem olanlar için aşk, çocuklarla ilgili çocuklar, spekülatif yatırımlarla ilgili uğraşıyorsanız bu konularla ilgili bir yeniliğin hemen akabinde Merkür buraya gelerek bu konularla ilgili hem iletişime dökerek o kadar çok dillendiriyorsunuz ki hem düşünüyorsunuz, belki bu konuları istişare ediyorsunuz insanlarla, bir gönül ilişkisindesiniz, bunu çevrenizdeki insanlara söylüyorsunuz, bu konularla ilgili fikir alışverişi. Aslında ayın başındaki bu yenilik, Biraz böyle fikir ve düşüncenin çok fazla ilk etapta gündeminizde olmadı ama sonrasında hani böyle evet bir delice başladığınız bir aşk, hani bir yoğunluk var. Ama sonrasında akıl fikir biraz devreye giriyor. Hani bu işin sonu nasıl olacak, ne olacak? Belki böyle çocuklarla ilgili gündemde, belki spekülatif yatırımlarda, aşkla ilgili gündeminizde, her neyse gündeminiz, burada böyle biraz aklınızı başınıza alıyorsunuz ama yine çok doğru düşünemiyorsunuz. Çünkü Merkür zihin yapısıdır ve balıkta düşük bir pozisyonda, hani tam karşısında yücedir, Başak'ın yöneticisi olduğu için burada yine çok fazla doğru ve olması gerektiği gibi düşünememedir. Ama yine de negatif değil bunlar. Sadece siz fazla hayal dünyasında ve belki çok keyiflisiniz, o kadar huzurlusunuz ki o gerçeği bile belki görmek istemiyorsunuz gibi bir anlam ifade ediyor. Ama her halükarda ben olumlu olarak düşünüyorum. Hani akıbeti sonucu ne olur ne olmaz, özellikle 23 derecede bir gezegeniniz var ise bunun doğasını daha iyi siz kendi haritanıza göre de tanımlayabilirsiniz. Sonrasında 15 Mart'ta Merkür burada Balık burcunda böyle aktif çalışmaya başladıktan hemen sonra 20-21 Mart'ta Güneş ve Venüs Koç burcuna geçmiş olacak. Burada özellikle Güneş ve Venüs sizin 6. ev, iş hayatı, iş ilişkileri, günlük hizmet ettiğimiz, çalıştığımız rutinlerimizdir. Hizmet ettiğimiz sektörleri de ifade eder. Burada Güneş'in ve Venüs'ün geçmiş olması bu konularla ilgili böyle tatlı, keyifli bir etki oluşturacak. İş yükünüz daha çok azalma eğilimi var. Özellikle işte daha keyifli hissedeceğiniz iş arkadaşlarınızla belki böyle problematik döngüler vardı. Burada daha olumlu, ılımlı bir tutum ve tavır içerisinde olacağınız, belki bu tavrı göreceğiniz, olumlu tavırlar göreceğiniz, gözlemleyeceğiniz etkiler var. Bununla birlikte beden sağlığınız ve beden görüntünüz de biraz böyle muhtemel ki aşk ve keyifli olaylardan kaynaklı böyle daha çok önemseyerek, daha böyle görünen lobda işte kiloluysanız zayıflamaya, böyle daha derli toplu olmaya. Çünkü Güneş ve Venüs görüntümüzü anlamında böyle biraz çeki düzen verecektir anlamına geliyor. Eğer iş hayatı ilgili gündeminiz varsa buraya da yine bir olumlu bir etki sunacaktır. Sonrasında 28 Mart'ta Terazi Burcu'nun 8 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Sizin 12. ev konularınızla ilgili bir kapanışınız var. 12. ev konuları biraz böyle kapalı bir ev olduğu için korkular, endişeler, ruhsal olarak böyle tedirgin hissetmektir. Aslında insan çok şeye sahipken daha tedirgin olur. Hani sahip olduklarının akıbetinden kaynaklı. O yüzden buradaki bu kapanış korkularınızı, endişelerinizi, sizi böyle özellikle ruhsal olarak böyle ruhsal hastalıkları da ifade ettiği için ruhsal olarak tedirgin eden konularla ilgili bir sona geliyorsunuz. Belki bir şey emin oluyorsunuz, güveniyorsunuz. Hani o içsel güven duygusunu yaşadığınız için o konular kapanıyor.
Ve daha keyifli bir döngüye giriyorsunuz anlamına geliyor. Bu hasta takım yıldızına gerçekleşiyor Terazi burcunun 8 derecesinde ve bu elle sembolize edilen bir takım yıldızı, el becerilerini, özellikle böyle elle ilgili sanatsal işler, pratik işlerdir. Elle ilgili olduğu için bireyin doğrudan kendisine sirayet eden konuları da ifade eder. Burada birey bu korkularını, endişelerini kapatırken, tamamlarken aslında kendini şifalandırmak adına birebir kendi gayreti ile bir şey gündeminden düşürüyordur anlamına geliyor. 12. özellikle eşin gündemlerini de ifade eder. Eşinizin işiyle ilgili, böyle evli bireyler için eşinizin işiyle ilgili bir gündem de kapanıyor olabilir. Artık onu tamamladım, kapattım, bitti gibi bir etki söz konusu. Burada özellikle hızlı ve pratik olmakla ilişkili bir doğada bir tamamlanma söz konusu. Hasta yıldızının doğası biraz bu şekilde etkilerle dolu. Ama her neyse sizden endişe ve korkuların kapanacağı, artık hani çok endişeli hissetmeyeceğiniz, ruhsal olarak emin olarak ilerleyeceğiniz bir hayat yoluna devam ediyorsunuz anlamına geliyor. Sizin için ebced değer hesaplamaları sonucunda Ya Musavvir esması çıktı. 336 defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.